Azim ve kararlılıkla çıktık yola. Küçük adımlar, ortak akıl ve güçlü kadrolarla gıdadan inşaata büyük başarılara imza attık. 75 çalışan, 4000 metre kapalı alan, 46 araçlık filomuzla 1999 yılından günümüze gıda sektörü ve Pepsi Cola bölge distribütörlüğü yapıyoruz.
Her anne babanın kendisi ve çocukları için sıcak bir yuva hayali vardır. Biz insanların bu hayalini gerçekleştirmek için Gençpa'yı kurduk. Gençpa'nın felsefesi insanlara yaşanılabilir alan oluşturmak. Bu yaşanılabilir alan içerisinde spor salonları, parklar, havuzlar, toplantı salonları, yani bir insanın yaşadığı alanda neye ihtiyacı varsa şu anda biz onu oluşturuyoruz. Ve onu oluşturmamız gerektiğine inanıyoruz. Geçmişten günümüze insanlar hayallerindeki evin dört duvardan ibaret olduğunu düşünüyorlardı. Fakat gelinen Türkiye'nin refah noktasında artık insanlara yaşam alanları, yaşam kentleri kurulması gerektiğinin ihtiyacı ortaya çıktı. Biz de bu ihtiyacı gidermek için şu anda yaşam alanları, yaşam kentleri, yaşam siteleri oluşturuyoruz. Adıyaman Altınşehir'de biz yaklaşık 2 yıldır bir çalışma yapıyoruz. Bunda kooperatif yöneticilerimizin, bunda belediyemizin, bunda Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızın da katkısı olarak çalışıyoruz. Bu 100'e yakın projemizde çok değişik projeler üzerinde çalıştık. Çünkü Adıyaman'ın kültürüne, geleneğine ve insanlığa uygun bir proje çıkartabilmek için, aynı zamanda hava şartlarına uygun bir proje çıkartmak için mimarlarımızla, kentsel dönüşüm elemanlarımızla bu konuda çok çalışma yaptık. Çünkü biliyoruz ki Altınşehir altın kadar kıymetli. Biz bu çalışmayı yaparken her çocuğun oyun alanını düşünerek her insanın rahat edeceği bir site, bir mahalle çıkartmaya çalıştık. Yeter ki ülkemiz huzurlu, insanımız mutlu olsun.
2006 yılında insanı merkeze alan felsefemizle inşaat sektörüne girdik. 10 yıl içerisinde 8 dev projeyle 4000 kişiyi ev sahibi yaptık. 2 iş merkezi, 1 yurt, 1 okul inşa ettik. Çocuklarımızın iyi eğitim alması için özgün tasarlanmış okul yaptık. Gaziantep'in en güzel semtinde özgün mimarisiyle iş merkezimizi hizmete sunduk. 29 Ekim sitemizde yaşam alanları ve iş merkezleri yaptık. Ormanın hemen kenarında şirin yuvalar kurduk. Şehrin merkezinde özgün mimarisiyle dikkat çeken Kepkep sitesini inşa ettik. Bu büyük projelerimiz yanında bir özel yurt, Kilis'te 2 blok bina, Kalyoncu Üniversitesi'nde konferans salonlarının yapımına imza attık. İstanbul Bostancı'da kentsel dönüşüm kapsamında 56 daire 4 dükkan yaptık. Armatek depo ve yönetim binasını yaptık. Bugün Adıyaman'ın adına yakışır Altınşehir projemizde sıcak yuvalar ve huzurlu yaşam alanları planladık. Öz sermayemiz, iş gücümüz, tecrübemizle çağdaş yaşam alanı vaat ediyoruz.
Sözümüzü inşa ediyoruz.